Şu anda bir parkta geziyoruz. Parklar şehirleşen modern hayat için oldukça önemli faktörler. Maalesef şu anda istediğimiz kadar parka ulaşamıyoruz. Yani bu konuda biraz daha hassasiyetin gerektiğini düşünmekteyim. Modern hayat, betonarme, asfalt, bilemediğimiz çeşitli geometrik şekillerin arasında geçen bir uzun uzadıya kovalamacı şeklinde devam ederken bizi kuş seslerinin, su seslerinin çevrede alanlar istiyoruz açıkçası. Yani bunlar içerisinde e, dağlar, tepeler tabii ki olursa daha da seviniriz. Doğal tabiat parkları şeklinde. Bakanlığımız, Tarım ve Orman Bakanlığı bu konuda çalışmalar yapmakta çeşitli yerlerde. Fakat e, ulaşımı konusunda biraz daha e, güncellenmesi gereken bilgiler var. Gördüm şu anda bir şehir merkezi park. Tabii ki yani bunun muadili olabilecek daha büyük yerlerde mevcut. Fakat yeşil konusunda, yeşil tonu, yeşilin yoğunluğu konusunda oldukça mahir bir parktayız. Yani şu anda neden bu canlı yayın yapıyorum? Yeşili paylaşmak istedim açıkçası yani. Tabiatı paylaşmak istedim. Çok fazla canlı yayın açmıyorum biliyorum. Ama kuş sesleri havada kalmasın istedim. Şu anda size kadar geliyordur. Gençler top oynuyorlar.
Ben bir tane tuzak şeyim var. O ne?
Burada önceden kahvaltı yapılan bir yer vardı. Maalesef kapandı.
<clears throat> Şu an Türkiye Adana Kozan'dayız. Onu da belirtmek istiyorum. Oldukça güzel yağışlı bir hava mevcut. Yaklaşık dört beş günden beri hafif hafif yağan yağış tabii tekrardan perdehladı, yeşil rengini ortaya çıkarttı. Malumunuz lokal de olsa Orta Doğu civarında bir kuraklık geçişi var. Şu an için bu tehlike kalmadığını düşünüyoruz. Evet arkadaşlar. Çiçekler, güller, rose, some flower. Yağış hayatı canlandıran yegane unsur. Belki hayat etmeni suyla bu dünyada kendini bizlere beden oluşturdu. Susuz kaldığımız zaman hiçbir şeyin tadı yok. Yani hiçbir çiçek, hiçbir tabiat olayı, hiçbir şey inanın tat vermiyor. Yağmuru özlüyorsunuz. Şu anda gök gürülüyor hafiften, belki sesi geliyor. <clears throat> Burada genç arkadaşlar futbol, voleybol karışık bir oyun oynuyorlar. Yani ne olduğunu <laughs> söylemek biraz zor. Şuradalar. <clears throat> Arkadaşlar şöyle bir kale manzarası var. Size göstereyim. Biraz ileri gideyim.
Tam gözükmeyebilir. Biraz daha geri gidersem belki, evet, şu anda gözükecek. Karşımızda bir kale var. Yaklaşık üç bin beş yüz senelik bir mazisi olan kale. Asurlardan <clears throat> e, miras kaldığı söyleniyor. Tabii çeşitli dönemlerde e, kullanılmış. Bunlar Romalılar, Bizans, Ermeniler, Osmanlı dönemi, Memlükler, oldukça sayı, çok fazla sayıda Persler el değiştiren bir kale. Şu anda Memlüklerden kalma bir kitabesi kapısında mevcut. Ziyaret edecek olan arkadaşlar kapıda bunu görebilirler. Şu anda bir burcu, bir burcu da gözüküyor şu kenarda, en uçta. Görüyorsunuz. Nispeten sakin bir gün. İşçi bayramı. Tüm emekçi arkadaşlarımızın işçi bayramını kutluyoruz. İnsan emeği parayla ölçülebilir mi? Gerçekten zor bir soru. Para güncel olarak belki ekonomistlerin konusu ama güncel değeri bakımından insan ömründen harcanmış olduğu saat, zaman, neşe, e, takat, enerji, güç, ne dersiniz deyin. E, tam olarak karşılığı ne olacak? Biraz felsefesi yapılması gereken bir mevzu. Bununla alakalı birkaç film de çekildi. Yani en bariz olan Inception filmi vardı. Zaman yüklüyorlardı yani. Çok güzel bir film. Yani işçi arkadaşlar inşallah emeklerin karşısını alırlar. Karşılığını alırlar. İnsanoğlu bu dünyada tabii ki kimseye muhtaç olmadan yaşamak istiyor. İnşallah, inşallah da öyle olur.
Bana diyor WhatsApp bana bana diyor WhatsApp üzerinden söylüyor. Benim için değil bu diyor. Motor ayarını benim için değil.
Evet arkadaşlar, şu anda yağıştan dolayı parklarda bomboş denebilecek kapasitede. Az miktarda birkaç araba var.
Çocuk parkları genellikle tıklım tıklım olmasıyla ülkemizde bilinir. Fakat <laughs> bugün yağışlı havanın azizliğine uğramışlar. Salıngaçlar, kaydıraklar, tahterevalliler hepsi bomboş. Bunlar birkaç gün sonra tıklım tıklım olacağını düşünüyorum. Evet. Neşeyle şu anda dönüyorlar. Aman yarabbi, çocuğun biri düştü. Yavaş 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 yavaş. Kafasına gelir, yavaş. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şemsi Bey, Umut Bey. Hoş geldiniz. Şu anda tarihi bir Roma köprüsü var arkadaşlar. Ee, Kozan'ı Saimbeyli ve e, Yüreğir bölümüne bağlayan. Bunun dışında e, bir köprü de Ağzıkaraca mahallesinde mevcuttu. Aynısından bir tane daha küçük köprü varmış fakat şu anda kullanılmıyor. Bu gördüğünüz bu civarda bulunan e, Adana'daki e, köprüden sonra en büyük köprü. Bakın arkadaşlar şöyle uzunlamasını göstermeye çalışayım. Yaklaşık olarak bir üç yüz elli metre civarında bir mesafesi var. Köprü tadilatı yapılmış. Daha sonrasında kullanım açılmış. Uzun yıllar tabii Romalılar burada hüküm sürdükleri için e, şu anda e, yanından geçtiğimiz Kilgen Deresi'nin e, tam genişlediği bölümüne bir köprü ihtiyacı hasıl olduğundan dolayı yapmışlar. Güzel de olmuş. Senelere meydan okumuş. Şu anda bir motosiklet geçiyor. Evet. Hala yaya ve motosiklet trafiğine açık. Fakat buradan araç geçişine müsaade edilmiyor. Yani ben inanıyorum ki şu anda araç da geçse, bir kamyon da geçse rahatlıkla kaldırabilecek kapasitede ve dayanıklılıkta.
Şimdi biraz daha net bir şekilde size daha göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar. Şu anda çok güzel bir bakış açısından Kozan'da bulunan Antik Roma Köprüsü. Üzerinde gençler motosikletlerle poz veriyor. Arkasında da Kozan Kalesi mevcut. E, tabii Kozan Kalesi'nin hemen alt tarafında yapay bir şelale var. E, yaklaşık bir yedi sekiz sene önce burada su akıyordu. Bir e, su efekti veriliyordu, şelale efekti. Fakat şu anda onu da çalıştırmıyorlar. Artık biraz önce yayınımızın başında bahsettiğimiz su probleminden dolayı herkes daha tedbirli, daha ihtimamlı davranıyor su konusunda. Bu da sevindirici. İnşallah su daha da bol olur. Şelaleler, fıskiyeler daha da rahat çalıştırılabilir. Ama genel itibariyle bak şöyle söyleyeyim. Oldukça temiz bir hava. Oldukça güzel bir gün. Şimdi arkadaşlar e, türkülere konu olan bir şahsiyetin heykelinin yanına geleceğiz. Bu kimdir? Kendisi Lokman Hekim. Lokman Hekim Anadolu tıbbının babası olarak kabul edilir. Yani kim olduğuna dair rivayetler çok fazladır. Yani Lokman Hekim'in e, Tarsus'ta yaşadığı, Lokman Hekim'in e, Kozan'da yaşadığı e, çeşitli mevzu bahislerde geçmektedir. Fakat e, Lokman Hekim'le hemen hemen e, hayat hikayeleri birbirine uyuşan Dioskurides Pedianus denilen bir e, şahsiyet var. Kendisi Anavarzalı. Anavarza antik şehri Kozan'ın merkezinde yaklaşık olarak da on dört kilometre mesafede bulunan e, Anadolu'da Efes antik şehrinden sonra en büyük yerleşim yeri. Şu anda gördüğünüz elinde de zeytin dalı olan kişi Dioskurides Pedianus. Kendisi e, Materia Medicana ismini verilen eczacılığın temel eserini oluşturan kişi olarak bilinmektedir. Ve rivayet odur ki yani çok kuvvetli olarak kendisi halk arasında Lokman Hekim olarak atfedilen kişidir. Tabii ki insanlık bütün değerleri kapsar. Yani olabilir, Anavarzalı olabilir ya da eski ismiyle Anabarziumlu olabilir. Fakat artık o da bizim topraklarımızda, bizim kültürümüzde yer edinmiş birisi.
Bakın arkadaşlar, burada o dönemde yaşamış olan kuş türleri, bitki türlerini gösteren figürler var. Bu e, figürler hepsi orijinal olarak e, Materia Medicana isimli eserden alınmıştır. Materia Medicana'da dört yüze yakın bitkinin e, şekli detaylı olarak gösterilmiştir. Bakın burada çeşitli otlar var. Bunlar günümüzde hala var. Şimdi benim en çok dikkatimi çekenlerden bir tanesi bu. Bu e, Ebu Cehil kavunu olarak adlandırılıyordu. Hatırlar mısınız? Belki görmüşsünüzdür. E, Mersin'den Karaman'a kadar, e, Şanlıurfa'nın kurak olan bölgelerine kadar oldukça geniş bir alanda yetişen bir üründür. E, olgunlaştığı zaman e, olgunlaşmış olan meyvelerin, şuradaki gözüken küçük küçük meyvelerini elinizi değdirin. Hemen ucundan bir sıvı e, ve tohum fışkırır arkadaşlar. Yani buna cırt atan da denir, cırt cırtlayan da denir. Halk arasında yörükler de bu şekilde e, birkaç isim vermiştir. Bakın arkadaşlar, burada e, Frank üzümüne benzeyen bir bitki var. Kuşlar. E, iki bin on üç yılında bu anıt buraya dikilmiş. E, Materia Medicana kitabı ve e, Anavarzalı, Anabarzalı Dioscorides Pedianus e, namına kendisi bir kozanlı olarak bütün dünyaya nam salmıştır. Nasıl İbn Sina Batı tıbbının temelini teşkil ediyorsa, Anavarzalı e, Dioscorides Pedianus ise e, eczacılığın babası, e, herbaryumun babası olarak kabul etmemiz mümkündür. Şu anda yolculuğumuza devam edeceğiz. Burada da biraz önce bahsettiğimiz e, fotoğrafı kaydedilmiş çiçeklerin birer nüshası var. Arkadaşlar burada görüyorsunuz, Harry Potter'daki adam otuna benziyor bir tanesi. <laughs> Bilmiyorum, Harry Potter'ı takip ettiniz mi? Orada meşhur bir adam otu vardı. Ee, <laughs> ellediğiniz zaman çok garip sesler çıkartıyor. Tabii ki adam otu Anadolu'da mevcut. Onu da söyleyeyim. Araştırdık bu konuyu da. Ee, bakın şurada da e, bizim acı çehre dediğimiz ota benziyor. Bu da herhalde yabani bir havuç. Ee, arkadaşlar özür dilerim. Yan tarafta eşek turpu denilen bir bitki vardı. Ona benziyor.
Şu anda bu anıttan uzaklaşıyoruz. Evet, Lokman Hekim ya da Dioskorides Pedianus, artık ne derseniz deyin fark etmiyor. Bence ikisi de aynı kişi olması muhtemeldir. Tabii ki Anadolu insanının e, kendi içerisinde almış olduğu değerler çok fazla. Biz e, topraklarımızda yetişen bütün insanlara kucak açıp insanlık namına onların e, katmış olduğu değerleri yüceltmeyi biliyoruz. Mimar Sinanlar, Mimar Kemalettinler, e, Lokman Hekimler, daha saymakla bitiremeyeceğimiz çok sayıda şahsiyet var. Arkadaşlar e, şu anda ufak bir halı saha. Kozan tarihinden bahsediyorduk bir miktar. Kozan e, uzun yıllar önce kurulmuş. Hemen Anadolu ile İç Anadolu arasında güney bölgesinden çıkışın eski güzergah bölümü. E, buradan Saimbeyli'ne geçiyorsunuz. Tufanbeyli. Tufanbeyli'den sonra Kayseri çok kısa bir mesafe kalıyor. Tabii iklim şartları her ne kadar Adana'da dahil, Adana dahil olsa da dönem dönem soğuk oluyor, don oluyor. Ama genellikle yumuşak, ılıman bir iklim mevcut. Akdeniz bitki yapısını tamamıyla anımsatan bir havası var. Ee, yani tabii ki e, Anadolu'nun e, özellikle subtropikal bölümüne yakın olan il ve ilçelerde sıcak hava çok kaçınılmaz bir durum. Onunla karşılaşacaksınız. Sıcak havaya alışkın olmasanız biraz problem yaşayabilirsiniz.
Baba buraya gel, buraya, buraya.
Bu güzel park yaklaşık olarak on beş on üç sene önce civarında yapılmış. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Uuu. Ne yapıyorsun bakalım? Ne yapıyorsun? Islanmışsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bay bay. Evet. Bu köpekler buralarda geziyorlar. Genellikle kimseye zarar vermiyorlar. Yatıyorlar, kalkıyorlar. Oyun oynuyor. Top oynayan çocuklarla oynuyorlar. Arkadaşlar burada bir bina var. Burası eskiden değirmen olarak kullanılıyormuş. Ben öyle duydum. E ben ilk gördüğümde acaba kilise mi dedim. Yani kiliseye de benzemiyor değil yan tarafta bakınca. Fakat değirmen binasıymış. Şu anda tamirat atölyesi olarak kullanılıyor. Bundan yaklaşık otuz sene önce e, hane şeklindeymiş. Burada e, aileler yaşıyorlarmış. E, tabii zamanla Modern yapılaşma artık bu tür evlerde insanları kalmayı pek hissetmiyor, arzulatmıyor. Herkes apartman ya da diğer türlü villalara taşınmak istiyorlar. Yani yapısı itibariyle baktığınız zaman köşeli, yığma taştan kesme taş e, kenar kaidelerini oluşturmuş çatılı bir bina. Şu anda ayakta duran Kozan'da güzel binalardan bir tanesi bence. Yeri de güzel. Şu an yolcumuza birkaç adım daha devam edelim. Buralarda genellikle bu şekilde balkonlar var. Söğüt ağaçlarının arasında arkadaşlar söğüt yaprakları, güzel bir köprü, kaide sistemi beraber. Burada daha önce su doluydu. İçerisinde küçük teknelerle gezinti yapılabiliyordu. Flipper denilen. Artık onları kaldırdılar. Niçin kaldırdılar bilmiyorum ama gayet güzel bir uygulamaydı. Tabii ki bir Eskişehir'deki genişlikte bir çay mevcut değil. Sakarya çayı şeklinde bir çay mevcut değil. Fakat yine de güzel. Malumunuz şöyle bakalım. Fırça ağaçları. Görüyorsunuz fırça ağaçları. Fırça ağaçları da oldukça garip ağaçlar. Yani ben biberon temizlemek için kullanılan fırçaya <laughs> benzetiyorum. Yani bugüne kadar çok görmemiştim fakat Adana'da park ve bahçelerde bol miktarda bulmak mümkün. Bakın arkadaşlar şu anda tavuklar, civcivler buralarda geziniyorlar. Tabiatın tadını insanlar kadar hayvanlar da çıkartıyorlar. Hep beraber yaşasak, ekolojiyi bozmasak, tabiat dengesini değiştirmesek hayat ne kadar güzel, ne kadar iyi olacak belki ama maalesef insan dominant bir canlı. İnsan yaşadığı yerde bütün ekosistemi, kendi hayatı, kendi istekleri, kendi gelecek hayalleri doğrultusunda bastırmakta.
Yani ağaçmış, hayvanmış, su kaynağıymış çok fazla umursamıyor. Bunları kolaylıkla tahrip edebiliyor. İnsanoğlu tabii ki biraz bu konuda ders alması, biraz daha ekoloji konusunda hassas göstermesi gerekiyor. Tabii artan nüfus, sosyolojik şartlar bunları gerektiriyormuş gibi algılasak da biraz daha yatay mimari, yatay şehirleşmeyle belki bunu e, azaltabiliriz. Az önce bahsettiğimiz gibi yani şehirler artık e, maalesef beton ve asfalttan başka bir şey ifade etmiyor. Yeşil göremiyorsunuz. Yeşil parça, yeşil bir parça e, yer bulmak için kilometrelerce yol gitmeniz gerekebiliyor. Kırlara, obalara gitmeniz yani artık kırlar da maalesef parsellerine villa yapılıyor, tesis yapılıyor. <clears throat> Arkadaşlar bu kısa sohbette bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Bakayım hangisi daha yakışıklıymış.
Ee, İnşallah bir başka canlı yayında yine beraber farklı bir mekanı gezer, farklı bir güzelliği sizle beraber paylaşmaya çalışırım. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Hayırlı günler diliyorum.